Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Davası Allah olan o müminler ki onlar imtihanın neticesinde bir takım musibetlerle karşı karşıya geldiklerinde Allah'a teslim olurlar. Ve şöyle derler: bir bilen, ayağa kalkan, kıyam eden, eliyle, diliyle mücadele eden, en azından kalbiyle buğz eden müminler Allah'ın ya da şu anda intifada ilan edildi. İnsanlar kıyama davet edildi. Herkes kıyama kalktı.
Dayan kanlı mescid, Mescidi Aksa, bu zulüm işkence sürmez asla. Filizleniyor kutsal yüce dava, kafirlerin yapmadığı. Öfkelenin Müslümanlar!
Son olarak şunu ifade edip bitiriyorum.
Şehadet! Cenk! Cihat! Şehadet! Cenk! Cihat! Şehadet!
Müslümanlar o gün gösterdiği tepkide belki bugün de artık ortak bir devlet söylemine geldi maalesef. Orası Filistin'dir. Orası Filistinlilere aittir. İsrail diye bir devlet yoktur. İsrail'in başkenti diye bir başkent yoktur.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
İle.
Setuğlemune! Setuğlemune! Ve tuhşerune! Ve tuhşerune! İlâ cehennem! İlâ cehennem! İlâ cehennem! İlâ cehennem! İlâ cehennem! İlâ cehennem! Ey kafirler! Ey kafirler! Yenileceksiniz! Yenileceksiniz! Dirileceksiniz! Dirileceksiniz! Cehenneme sürüleceksiniz! Cehenneme sürüleceksiniz!